Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım.
İki şeyi unutmayacaksın. Bir, düşmene sebep olanı, iki de tutmayanı.
Herkes dönüp bana bakıyor. Gülümsüyorum. Ne zor biliyor musun özleminden ağlayacağım yerde gülümsemek.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acıması kim kaldırır ben düşünce.
Aşklar ülkesi, merhaba prenses, güzelliğine diyeceğim yok iki nokta parantez. Öncelerde var olan, şimdilerde kaybolan, Leyla ile Mecnun bile oldu artık bir yalan.
Fire spreading all around my room, my world so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Allah ismi ulu.
Aklın gider aklına, çünkü aklım aşkının aklına. Aklım olsun aklına.
Çok çalıştım. Çok stresli günler de geçirdim. İnandığım insanlardan da çok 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 ağır şeyler yaşadım. Kaybettim.
Öyle bıkmışım ki kendimden.
Ağır yaralı derinden, yanmaz artık istesem de yeniden. Çok yaralar sardı kalbim ama bu yara kapanır mı bilemem.
Marlboro içiyordum. iki bin on altıda Winston. iki bin on sekizde Chester'a düştüm. Yıl iki bin yirmi bir tütün içiyorum. Çok yakında tezek içmeye başlayacağım herhalde. Ninem her zaman bok iç derdi. Kadın çok ileri görüşlüymüş. Buradan onu da tebrik ediyorum.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun.
Giden geri ver bana onca zamanı, bir telafisi yok bunca zararın, kaybederim içimdeki seni.
Почему так быстро сдалась? А нам было интересно. Ой-ой-ой, в сердце больше нету места.
Ya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını.
Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına.
Папа полюбила.
Duydum ki bir yar olmuş sana, aşkın zehir olmuş bana. Sevdan cehennem kalbin mesken oldu.
Söylerim sözüm almıyor. O yar yüzüme gülmüyor.
Mi oldum? Lan oğlum bu gördükleriniz hiçbir şey. Daha da çok olacağım.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Bana yar, hayat zor bana yar. Hadi sarıl bana, ömrümdeki bir günümde senle olsun. Ah bana yar yine.
Olacakları bilseydim gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzen.
Paramız oldu, bereketi kaybettik. Güzel evlerimiz oldu, huzuru kaybettik. Nimetlere boğulduk, şükrü kaybettik. Kalabalıklaştık ve kardeşliği de kaybettik.
Elbet her şehir ve her insan, aldığımız hiçbir nefes bile içimizde kalmıyor inan. Bu kadar fazla uzaklaşmış olamaz yıllar. Bir dokun sen de anlarsın, içimdeki kül hala sıcak.
Bakıyor gözlerim analı, kullandığın sözcüklerim alıp.
Bağlamış karalı, belli bir derdi var yaralı yaralı. Al bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni yok, benim hiç halim yok, mecalim.
Min kure yara mecmen kure hevalin tem kure sazan evdu.
Şava sebratete
Min kure yara mecmen kure hevalin tem kure sazan evdu.
Şava sebratete.
Min kure yara mecmen kure hevalin tem kure sazan evdu.
Şava sebratete.